Erzurum'a doğru gidiyordum. Lan bir baktım yolda bir yağmur başladı. Allah. Bir yağış var ama. Şakır şakır. Lan, yakaladı mı beni? Gel. Şimdi sen anlatacaksın. Bize vuracaksın hadi.
Hocam ben yolda giderken ben bir yolda gittim. Bisiklet sürüyordum. Sonra bir araba çarptı. Sonra
Ya yakaladın mı? Gel bakalım sen gel şimdi. Yusuf hadi. <laughs> Hocaya vurulmaz oğlum.
Geçen Beşiktaş'ta.
Hocam işte bir gün gidiyoruz, yoldayız böyle arkadaşlarla.
Evet.
Yani yine bir gün hocam kursa geliyorum. Gelirken sohbet edip
Yakaladım hocam. Gel. Gel yakaladım seni. Gel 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 gel. Şimdi ondan sonra arkadaşlar Oltu'ya indik. Tam Oltu Kalesi'nin oralardayız. Hava oldu kapkaranlık. Acayip oldu. Gece yağmur yağ yağ yağ.